Sosyal medya fenomenlerinin mal varlıklarına el konulan bazı şahısların araçlarını emniyette kullanmaya karar verdik.
Müdürüm bunun da devreye mi atacağız biz şimdi?
Öf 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 yağ gibi akıyor ya ya yılan.
Hareket vakti. Hadi çocuklar.
Kaçabileceğini mi sandın?
Ters bir hareketini görmeyeyim.
Anladın mı?
Harekete geçeceğiz.
Birini mi bekliyorsun?
Belki özledim.
kırk beş kırk dört merkez. Operasyonun ilk aşaması başarılı. Takibe geçiyoruz.
Anlaşıldı. Dikkatli olun.
Cansu geliyor. Soner'le beklemede kalın.
Kaçırmışlar Cansu'yu.
Allah kahretsin.
Polis kız elimde.
Cansu.
Merak etme komiser. Sevgiline iyi bakacağız. Kripto cüzdanımı verin, kızı alın.
Senin cehennemin olmazsan var ya.
Doğru bir plan yapmalıyız.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.